Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalında hoş bulduk. Sizlere yepyeni, çok güzel Can Yaman ve Demet Özdemir'in aşk dolu görüntülerini sizler için paylaştım arkadaşlar. Sizlere Can Yaman ve Dialetta Leotta'nın yeni aşkını sizler için paylaştım. İtalyan magazin dergisi Türk oyuncu Can Yaman ile Dioleta Leotta Roma'nın merkezinde büyük bir otelde 5 gün geçirdiler şeklinde haberler yapılmıştı arkadaşlar. İtalyan basının ünlü sunucunun eski aşkı Daniela Scardina'yı kıskandırmak için Can Yaman ile beraber olduğu iddialar da ortaya atıldı. Yeni yılı alaçatıdaki bir otelde karşılayan çift itiraf etmek zorunda kalmıştı. Özdemir evet fotoğraflarımız çekildi doğru yeni yılın aşk bombası dersiniz artık ifadelerini de kullanmıştı. Oğuzhan Koç ise Instagram hesabından yaptığı açıklamayla ilişki yaşadıklarını doğrulamıştı. Oğuzhan Koç'un Instagram hesabından yaptığı açıklamayla Demet Özdemir ile ilişki yaşadıklarını doğrulamıştı. Evet arkadaşlar Demet Özdemir Olsan koşla birlikte can yaman.